İnsanlar hüsran içerisindedir dedi ama burada bir de illa var. İlla müstesna. Kimler müstesna? Ellezîne âmenû, iman edenler. Allahu Teala'ya iman eden kimseler. Geçenlerde bir tefsirde de okumuştuk. Amenu, iman eden. İman eden kimse ne denir? Mümin. Müminin kelime anlamını hatırlayan var mı aramızda? Bu Kur'an-ı Kerim tefsirinde yapmıştık. Mümin koruyan demektir. Neyden koruyan kendini? İman etme sebebiyle Allahu Teala'dan gelecek gazaplardan, azaplardan, cehennem azabından kendini koruyandır. Mümin neydi? Koruyan. Allahu Teala'nın azabından kendini koruyan iman etmekle. Şimdi illa müstesna kimler? <clears throat> Hüsrana uğrayanlardan. Ellezîne âmenû, iman edenler ve amilus salihati, ve salih ameller işleyenler. Öğrenmiş olduğu ilimleri amellerinde devam ettirenler ve her daim iyilik yapanlar. İyilik, iyilik, iyilik. Ve tevâsâ bil hakkı, birbirleri arasında her daim hakkı tavsiye edenler. Ve tevâsâ bis sabr, ve sıkıntılar karşısında her daim sabredilmesi gerektiğini tavsiye edenler müstesnadır diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem.
Eyvallah hocam. Şöyle toplu bir manayla beraber bir şey yapalım.
Asra yemin olsun. Bütün insanlar hüsran, ziyan içindedir. Ancak iman edenler, salih ameller işleyenler, birbirleri arasında hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna. Bunlar hüsran içinde değillerdir.